Dostlar, yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün e, yeni R P'yi size tanıtacağız. Arkadaşlar S iki sezonun yeni R P'si geldi. İlk önce birinci sıradakiyle başlayalım. Okyanus yırtıcı seti. Yine güzel, siyah olmuş. Siyah olması daha iyi. Böyle deniz korsanı uzimiz var. Sonra ilerleyelim. Ee, bir tane okyanus yırtıcı kaskımız var. Bu da iyi olmuş. Ee, Kerem, sence başka hangileri güzel olmuş?
Bence çanta çok iyi olmuş. Çanta çok yakışıyor sete, ilk sete.
Evet, bu şey çantası değil mi?
Sonra işte uçak desenim yoktu benim.
Lapis bariyer sırt çantasını diyorsun değil mi?
Aynen, o çok güzel olmuş.
Bence de.
Uçak deseni, uçak desenini çok beğendim. <laughs> Benim hiç uçak desenim yoktu. Yani bayağı iyi uçak deseni. Diğerlerinden çok iki kat kat en iyi uçak.
Bak paraşüt de güzel. Paraşüt bir de ücretsiz yani. Güzel.
Aynen, paraşüt ücretsiz. Çok iyi.
Aa, bir emoji gelmiş. on beşinci sırada. Vay, hazır ol em-, emojisi çok iyi. on beşinci baksana V P'de.
Aynen. Çok iyi ya.
Uç. Vay, uçak deseni çok iyi. Deniz korsanı kaplaması.
Hmm.
Şöyle bir geçelim bakalım başka neler gelmiş. yirmi beşinci de pembe bir kıyafet gelmiş. Pembe bir kıyafeti ben güzel bulamadım. Çok gereksiz bir şey koymuşlar.
Ben de.
Bence. İlerleyelim.
Bence.
Bomba desenimiz çok iyi. Okyanus yırtıcı el bombası. Yapısı çok iyi. Yap.
Bomba da güzel.
Evet. Altındaki emoji de çok iyi.
Aynen.
Bence o da iyi. Sonra ilerleyelim. Başka ne var bakalım.
Q B'de desenim hiç yoktu. Yani o gelmiş.
Kübez, kübeze de çok iyi olmuş. Desen olmayanlar için.
Yani kimse de yoktu sanki ama bilmiyorum.
M yirmi dört deseni abi muhteşem ya. Ben söyleyeyim mi?
Aynen M yirmi dört.
Çok iyi.
Aynen, mükemmel M yirmi dört.
Ama U C'ye bas, U C'ye basıp çıkartacağına bu R P'yi al, daha mantıklı.
En güzeli burada desen olarak. Aynen.
İlerleyelim bakalım başka neler gelmiş. Ee,
yedi günlük oda kartı gelmiş. Önceki sezon gelmemişti.
süper. kırk altıncı R P'de veriyor. Çok iyi.
Bir de elli R P'deki
Aa, bir de kırk sekizde veriyor. Bir günlük.
hayır, kırk sekizde veriyor. Bir günlük sınırsız. Bir de yirmi sekizde veriyor.
kırk, kırk altıda yedi gün boyunca diyor.
Ha, kırk altıda R P'yi açarsan yedi gün boyunca e, beleş.
Ha, okey, okey. Ha, bir de ona var, doğru.
R P'de de bir günlük sınırsız oda kartı.
Ve arkadaşlar bombaya geliyoruz. Kıyafete gelelim. Deniz korsanı seti yıkılıyor. Bir şey söyleyeyim mi? Yıkılıyor yani. Görüyor musun? Pelerinini yapmışlar ama yani bu kıyafet çok iyi, oyun oynarsınız bu kıyafetle. Değil mi? Rahat bir kıyafete benziyor.
Aynen.
Havalı bir şey.
Acayip havalı bir karakter.
Karaktere bakın arkadaşlar.
Böyle lobi, lobiye falan girerken acayip havan olur.
Yani dostlar, e, R P'miz bu kadardı. Bence bana sorarsanız bu R P alınır mı? Her türlü alınır. Kerem'e soralım. Kerem alınır mı sence?
Valla alınır ya direkt en iyi lig olabilir.
Bence de yani. Bize sorarsanız alın deriz. üç yüz U C e, sizi zorlayacağını düşünmüyorum arkadaşlar. E, sırf M yirmi dörde bile değer. Emin olun buna. Abi dostlar bizim e, kanalımız oyun kanalı. Yeni gelenler için konuşuyorum. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Yeni videolar e, her gün sizlerle, yeni bilgiler her, her gün sizlerle. E, hepiniz kendinize iyi bakın. Kucak dolusu sevgilerle. Hoşça kalın.